Gonca hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
İyi ki geldin buralara yavrum.
Davetiniz için teşekkür ederim.
Hadi kızım hadi. İşler bekliyor orada. Hadi bakayım çabuk. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İçiniz yanlıştır. Hadi bakayım kana kana için gari. Hadi kızım dağıtıver sen. Ben de işlere bakayım.
Babacığım.
Ya Fatma benim ne işim var burada? Niye getirdiniz beni buraya? Birazdan göbek de atarlar.
Ama sen de bak ne güzel hazırlık etmişler. E yiyeceksin içeri o kadar değil mi? Sonra spor etmek lazım. <laughs> Nasıl kızıyor?
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ayağınıza sağlık.
Rahatsız olmayın.
Ayağınıza sağlık.
Merhaba. Ben Adnan Fuat Demirci.
Oğlum. Ay, hoş geldin. Hoş geldin sen. Kuzum. Yavrum el öpenlerin çok olsun. Sen nerelerdeydin böyle?
Anlatacağım Fatma Anam, nasılsın, iyi misin?
Hadi bir çön bakayım bir yanıma.
Tahir Bey nasılsınız? Gonca, gerçekten annene ne kadar çok benziyorsun sen.
Siz bizi nereden tanıyorsunuz?
Söylenenlerden, anlatılanlardan. Ben aslen Ispartalıyım. Mehmet benim abim sayılırdı. Yurt dışındaydım, yeni geldim. E, Isparta küçük yer bir de. Havadisler çabuk yayılır.
Ya sen bunca senedir neler ettin bir anlat bakayım bana.
Fatma anam, Bulgaristan'daydım.
Heh.
Ben gülden, lavantadan başka hiçbir şey bilmem.
Heh.
Gittim orada işimizi yaptım. İşler iyi gitti. Yolunda gitti ama yetti. Artık memlekete dönüp yatırımlarımı burada yapmak istiyorum.
Hayırlı olsun. En bereketli toprak insan kendi memleketinin toprağıdır.
Fabrikada açacağım burayı.
Var.
Gonca Hanım'ın projesinden haberdarım. Aslında onu konuşmaya geldim buraya. Ben kendisine destek vermek istiyorum. Siz üretici kadınlarımızla konuşup anlaşmışsınız zaten. Ben de açacağım fabrikada gül ve lavantayı sizden almak istiyorum.
Gerçekten mi?
Mehmet abim için hiçbir şey yapamadım ki ben. O beni yıllarca koruyup kolladı. Şimdi kızına destek olarak ona olan borcumu biraz olsun ödemek istiyorum. Tabii Tahir Bey'in de onayı olursa.
Yani Gonca ne derse o. Ama düşünmek gerek, böyle damdan düşer gibi birdenbire olmaz yani, değil mi?
Ben beklerim.
Neredesin sen Toprak?
Hasadı kontrole gittim dedi.
Bu Fuat denen herif sabah fabrikaya geldi. Hepimizi tehdit etti.
Nasıl tehdit ettin? Ne diye tehdit etti?
Bu aileyi koru kolla diye senden medet umuyoruz. Aslan gibi evladımız var. Artık sırtımız yere gelmez dedik ama senin aklın fikrin başka yerde Toprak.
Siz düşünün taşının, bana haber verin.
Teşekkürler.
Ben sana gerçek baban Mehmet'le ilgili başka şeyler de anlatacağım. Ben size daha fazla rahatsızlık vermeyeyim.
Ben misafirimizi uğurlayıp hemen geliyorum. Fuat Bey. Ee, Gonca bazı şeyleri duymaya hazır değil. Lütfen onun kafasını karıştırmayın, olur mu?
Peki öz babasıyla ilgili gerçekleri öğrenmezse ona çok büyük bir haksızlık etmiş olmayacak mısınız? Merak etmeyin. Uygun zamanı bekleyeceğim. Bana hemen Toprak'la Tabiye'den bir randevu alın.
Hemen hallediyorum Fuat Bey.
Hayat ne kadar da garip ya. Bir anda karşına bir adam çıkıveriyor. Böyle önce projenle ilgili sana aradığın desteği vereceğim diyor. Ondan sonra da babanla ilgili sana bir şeyler anlatacağım diyor.
Yani aslını astarını öğrenmeden evet deme. Bu adamı biz hiç tanımıyoruz.
Gerçi ben iyi tanıyorum ama.
Fatma,
Hadi kızlar hadi. Gelin bakayım. Hadi. Gonca kızım. Hadi gün bugün. Bundan sonra hep beraber iş yapacağız. Hadi bakalım Allah'ın izniyle çok güzel işler yapacağız. Kalk iki dönü verelim.
Yok, vallahi yapamam.
Hadi bakayım. Aa, bugün oynamayacaksın da ne zaman oynayacaksın? Hadi bakayım kurtlan döküme gari. Hadi itiraz istemiyoruz. Hadi. Hadi. Yürü be. Ha.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Hadi.
Sen de gel.
Hadi kuzum, hadi yavrum, hadi.
Gel geç. Yürü. Bak onların arasına gari.
İsmi ne bu oyunun?
Cemilem Cemilem.
Cemilem.
Geç ve hadi bak. Bak. Ha. Ha. Sol. Sol. Evet. Ha. Sol. Ha. Öyle.
Ben getirdim
Abo hemencecik de yapıverdin kız maşallah. Ha. Oo, hoppa.
Kımıldan kımıldan kımıldanıver. Ah şöyle nazlım da kımıldanıver. Toprak.
Gonca? Neredesin sen?
Burada e, buradaki ablalar bizi yemeğe çağırdı da şimdi de Cemilem diye bir oyun oynuyoruz. Birazdan da keşkek yiyeceğiz. Ondan sonra da neydi? <laughs> Zıplak, zıplak yiyeceğiz. Sen de gelsene. Babam da burada tek başına oturuyor. Canı sıkıldı. Güzel olur.
Tahir amca da mı orada?
Hı. Fatma'nı zorla getirdi vallahi.
Yanınızda olmayı o kadar çok isterdim ki. Ama burada biraz işlerim var.
Tamam, işin bitince ararsın o zaman. Buradaki kadınlar çok güzel oynadığımı söylüyor.
Umarım bir gün karşılıklı oynarız. Ben de fena değilimdir.
Tamam. Bu arada sana çok güzel haberlerim var. Telefonunu bekliyorum.
Tamam. Görüşürüz.
Hadi Fatma Ana'yı alalım. Hadi Fatma Ana. Hadi sen de kalk. Hadi.
Kızım yavrum ben kalkamam. Ay harbi var kızım. Aman yavrum.
Hadi, hadi, hadi.
Ay ben yapamam.
Lütfen.
O Fatma eskiden bir oyuna durdu mu koca Isparta titrerdi.
Ama Zeliha sen de bir abartıyorsun ki yani.
Ay ne abartacakmışım canım. Kalk da alem bir oyun görsün. Hadi nazlanma gari.
Kız ben kalkamam. Keşke yemeden hiçbir şeycikler etmek. Sen bu bakili kaldın.
Baba hadi sen kalk.
Saçmalama Gonca, yapma gözünü seveyim.
Hı.
Yapma kızım, rezil etme <laughs> beni.
Hı.
Yok yok. Hadi.
Kırma beni.
Yapma yapma yapma.
Aman kalkıver işte sen de. Sen oynayacaksın, başka çaresi yok.
Hadi.
Ya bir jimnastik olurdu Tahir.
Daha neler.